Herkese merhaba. Bugün YouTube kanalımın yeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için köri soslu tavuk yapacağım. Herkesin böyle rahatlıkla evde yapabileceği bir yemek. Gerçekten çok pratik. Bir restoranta, kafeye gittiğiniz zaman muhakkak karşınıza çıkan bir ürün. Ben size şimdi malzemeleri tanıtayım. Bunun için ihtiyacımız olan iki yüz gram kadar tavuğumuz var. Mantarımız var ve kremamız var. Bunlar köri soslu tavuk için. Ben yanında patates kızartması, salata ve pilavla birlikte servis yapacağım. Siz de evde bunu uygulayabilirsiniz. Şimdi yemeğimize geçebiliriz. Bunun için bir tavaya ihtiyacımız var. Biraz ısındıktan sonra tavukları koyacağım. Bu olana kadar ben mantarlarımı doğramaya başlayabilirim. iki adet mantar yeterlidir. Siz bunu göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz dört tane, beş tane kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Evet, ilk başta tavuklarımı ilave ediyoruz. Köri soslu tavuk çalıştığım restoranda yaptığım bir yemekti. Müşteriler tarafından bayağı tercih ediliyordu. Tavuklarımız pişerken ben o sırada patateslerimi ilave ediyorum kızarması için. Böyle malzemelerimiz hazır olduğu için beş altı dakikada çıkacak bir yemek. Gerçekten yapması çok pratik. Burada tavuklarımızı pişirmek de önemli. Ne çok kuru olması lazım ne de çiğ kalması lazım. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar olurken ben o sırada hemen salatama geçiyorum. Evet, tavuklarımız pişmeye başladı. Ardından mantarlarımı ilave ediyorum. Bu arada bir şey söylemek istiyorum size. Böyle kremalı yemeklerde ben genelde sebze çeşni kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Patateslerim de kızardı. Onları alıyorum hemen. Servise geçebilirim yavaş yavaş. Ortalama pişme süresi tavuğumuzun beş dakika yeterli olacaktır. Yüksek ateşte. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, tavuklarım ve mantarlarım pişti. Şimdi kremamı ilave ediyorum.
Bu da tamamen göz kararı, size bağlı. Ardından şöyle bir tutam sebze çeşni. Daha sonra köri baharatı ve kremamızı çektiriyoruz. Yemeğim hazır. Şimdi servise geçebilirim. Ben önceden pilav yapmıştım. Böyle bol tereyağlı, mısırlı bir pilav. Siz de bunu yapabilirsiniz evde. Ben bu yemeğin yanında makarnayı da yakıştırıyorum. Böyle kalem makarna. Güzel gidecektir yanında. Patateslerimi koyuyorum. Gerçekten de nefis gözüküyor. Evet, köri soslu tavuğumuz hazır. Şimdi tadım için Roya Medya'nın sahibi Sabahattin abiyi alayım buraya. Alkışlarla. Abi hoş geldin.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? Ellerine sağlık.
Senin için.
Harika görünüyor gerçekten. Ee, benim birçok yerde, bütün menülerde var.
Umarım beğenirsin.
E, kafelerde, restoranlarda.
Evet.
Ve yemeği çok tercih ettiğim bir yemek. Ben sabırsızlanıyorum. Tadına bakmak için.
Afiyet olsun abi. Ben de merakla bekliyorum.
Müsaadenle.
Umarım beğenirsin.
Vallahi gerçekten harika görünüyor.
Olmuş mu?
Müsaadenle bir tane daha alacağım kardeşim.
Tabak senin abi. Sana yaptım zaten.
Sos müthiş kıvamında olmuş. Tebrik ediyorum.
Afiyet olsun abi tekrardan.
Ellerine sağlık.
Mutfaklar aran nasıl abi? Yapıyor musun sen de yemekler?
Ya yemek yapmayı çok bilmem ama yemek yemeyi çok severim. Ee, özellikle de tavuk kolay kolay pek yemem ama yediğimde de köri soslu tavuğu tercih ediyorum.
Evet.
Samimiyetimle söylüyorum. Seninle burada ilk defa tanıştık. Hayatımda hiç yemediğim bir köri soslu tavuk diyebilirim. Sos müthiş.
Evet abi.
Zaten tavuk her yerde tavuk ama bunu pişirme kıvamı, sosun doğru şekilde dağılımı, yani şu anda bütün organlarım dans ediyor diyebilirim sana yani.
Evet abi. Ben şimdi Kıbrıs'ta kafede çalışıyordum genelde. Gerçekten müşteriler tarafından çok tercih ediliyordu. İşte öğrenciler, aileler. Sevilen bir yemek. Ben de izleyenlere buradan önermek istedim tarifimle.
Yapımı da aslında kolay gördüm tabii yapmadığım için hayatımda ama yani herkes evinde çok kolaylıkla yapabilir diye düşünüyorum.
Evet. Az malzemeyle lezzetli bir yemek ortaya çıkıyor. Öyle diyebilirim.
Ve de çok doyurucu, lezzetli bir yemek. Ayrıca köri sosun çok değişik faydaları olduğunu da biliyorum.
Evet abi.
Asya mutfağından. İçinde birçok baharat var çünkü. Bence çok güzel bir tercih. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben şimdi seni merak ediyorum. Ya. Gerçekten mükemmel bir stüdyo yapmışım buraya.
Teşekkür ederim. Sizlerle güzel oluyor burası. Siz geldiğiniz zaman biz de çok daha büyük keyif alıyoruz.
Eyvallah abi. Nereden esti abi böyle bir yer açmak?
Aslında esinti şöyle, bu malum dünyanın yaşadığı pandemi sürecinde e, hepimiz evlere kapandık ve her şeyi herkesin evinde yapması gerektiği için online kanallara olan ilgi arttı ve herkesin bir stüdyo ve bir çekim durumu oluştu.
Evet.
Biz de kendimizce ne yapabiliriz, bu sektöre nasıl katkıda bulunabiliriz diye düşünürken aslında daha öncesinde daha ufak çapta bu işleri yapıyorduk. Pandemi süreciyle bunu daha da büyük bir hale getirip daha profesyonelleştik aslında burada. Daha komplike bir stüdyo haline getirdik. Şu anda da birçok kişinin kullanımına sunuyoruz. Kendi projelerimizde kullanıyoruz. Dışarıdan bu konuda bizden destek isteyen insanlara da çok çok uygun şekilde buranın kullanımını sağlıyoruz. Umarım katkı sağlamışızdır ya da sağlamaya devam edeceğiz. Valla ben mutluyum kendi adıma böyle bir sektörün içinde olduğum için. Sizleri görünce daha çok heyecanlanıyorum.
Evet abi.
Çok genç ve dinamik yapının bu şekilde başarılı olarak ilerliyor olması, dünya mutfağında söz sahibi haline geleceğimizi düşünüyorum. İnşallah daha iyi olacak her şey. Hep beraber bu süreci de atlatacağız.
İnşallah abi. İnşallah.
Güzel günlere kucak açacağız diye düşünüyorum.
Umarım inşallah abi. Çok keyif aldım ben de. Gerçekten çok güzel bir mutfak yapmışsınız.
Teşekkür ederim.
Çalışmak ayrı bir zevkti benim için.
Sen mutlu olduysan zaten bizim için o en büyük mutluluk.
Eyvallah abi.
Yani seni burada ağırladığımız için biz de çok mutluyuz. Gurur duyduk. İnşallah devamında daha da iyi projelerde birlikte bir arada oluruz.
İnşallah abi. Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim.
Geldiğin için.
Kolaylıklar dilerim.
Bir alkış alalım mı Sabahattin abiye? Evet arkadaşlar, bugün sizler için köri soslu tavuk yaptım. Umarım beğenirsiniz. Yeni YouTube videolarıyla karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.